Evet, Beşiktaş maçından sonra yine bir taraftar kamerasında sizlerle birlikteyiz. Ankaragücü yolculuğu öncesinde Çarşamba'da bulunan Şirin Çiğ Köfte'deyiz. Kendisi ne soralım? Çiğ köfte yolculuğa gitmeden zarar vermez dedi.
Şirin çiğ köftenin çiğ köftesi yolculuk da dahil, gezme de dahil, uyuma da dahil hiçbir zaman zarar vermez. Güvenle rahatça yiyebilirsiniz.
Bursasporlular eski fiyattan yararlanabiliyor değil mi abi?
Geldikleri zaman eski fiyattan yararlanacaklardır.
I'm calling your name forever, so take me to heaven. Tell me I'm yours forever. We're falling, caress me, touch me and say you love me. So take me to heaven and tell me I'm yours forever.
O maça gitmişim, çok uykusuzdum böyle. Bir demirler vardı biliyor musun orada? Şöyle demirlerden uyudum bir an maç bitmiş 4-0 yok dedim. Ay, bu kadar da atılmaz ki. Bir de çok iddialıydık o maçta.
Diyor mu sana Bursa hep sakat oluyor.
Zaten biz iddialı gittiğimiz her maç öyle.
Her maçta bizim üçlük beşlik yapıyorlar.
Kadıköy'ün orada kime gitsen nereye girsen Bursalı çıkıyor.
Efendim?
Kahveye giriyorsun anasını bakıyor.
İyi, sen ne haber?
Özger gibi bilmem ne gibi her taraf Bursalı.
Evet Güven abi.
Buyur abicim.
Ankaragücü maçı.
Ankara maçı.
Yine Özgen'deyiz. Saat 1:30. Nasıl beklentiler abi?
Ya ben temin de söyledim. Biz herkesi yeneriz. Real Madrid'le oynasın, Real Madrid'de yeneriz. Ben hiç zaten yeneriz diye benim hissetmiyorum ama işte o şey herhalde taraftarlık duygusu yani böyle herkesi yeneriz gibi hissediyorum. Sonra boyumuzun ölçüsünü alıyoruz.
Fener maçına gittin mi abi?
<laughs> Yok, gitmedim.
Bir de bu sezon şöyle bir istatistik var, sana söyledim. 2 maç üst üste hiç yenilmedik.
Evet.
Ankaragücü maçı. Büyük transferler yaptılar.
Bursaspor istatistik bozar. <laughs>
Ama bir de güvenli istatistiği var. Eskişehir'le Kayseri deplasmanına gitti. İkisinde de mağlup Bursa.
3-3 yedik bir de.
<laughs>
Bu istatistik bu sefer bozar.
Ama Beşiktaş maçına gittim.
Beşiktaş maçında bozdu.
İnönü'de 3 attık. Orada işte bir
3'ten gidiyorsun yani sen.
3'ten girer 3. <laughs> Bu sene 3 deplasman, 2 mağlubiyet, bir galibiyet.
O zaman
Ama galibiyet de çok güzel oldu ya.
Sen deplasmanları
İkisine de değdirdim de.
düşürmüşsün abi, deplasmanları bu sene.
Ya gitmem artık deplasmanlara. Yaşlandık abi. Yoruluyoruz artık.
ihtiyarladık abi. <laughs> İşte 80'liydi. Kupayı alıp öyle kalmıştık zaten kümede.
Küme düştünüz deyince herkes 2004 zannedecek abi.
O şey Yalçınların falan
Onu da söyle de.
Tabii yok canım o 20 sene evvel 80'li
o
Kerekeş.
yıllarda
hani ya tabii
Geviş vardı yani.
o zaman şeyler vardı.
Kerekeş çok üzülmüştü.
1-0 yenilmiştik o maçta.
Hatırlıyor musun maçı ya?
İşte dönerken Polat tarafında falan bizim Macir bir kalp krizi geçirdi. Biz bunu <laughs> öldü diye abi şeye attık. Üstüne gazeteleri kapattık. Herkes bir şok olmuş vaziyette. Tam arkamızdan da şey geldi bu sefer. Takım otobüsü geldi. Onu durdurduk falan. Önde de kafile başkanı Doktor Ayhan Özdemir vardı. O geldi müdahale etti. İşte Macir'in hayatını kurtardı ki işin
Nasıl kurtardığını da anlat istersen abi.
abi işte normal <laughs> işte bildiğimiz taktikler.
Artı 18.
Artı 18 oraya girmeyin bir geçer o. Ve işin ilginç tarafı da Macir en sevmediği adam da <laughs> Ayhan Özdemir'di yani Şimşir mi diyordu ona, ne diyordu?
Ayhan Özdemir.
Şimşir diyorduk ona. En sevmediği adam hayatını kurtardı onun. Yani Ankaragücü maçında bizim öyle bir yani kötü bir anımız da var yani. O yönden.
Bu hala anlatılıyor taze.
Yani ta şey değil. Ya maça gelince de bilmiyorum ama yeneriz diye tahmin ediyorum ben. Yani Ankaragücü'nün bu durumundan çok iyi top oynadıklarını düşünmüyorum. Fazla futbolcu, kalabalık bir takım olduklarını zannetmiyorum. Yani bireysel becerilerle giden bir takım. Yani gününde olacaklarını zannetmiyorum ama en kötü ihtimallikle beraberlik olur bizim için.
Yeni kente alınmasına ne diyorsun abi? Zemin olarak 19 Mayıs'a nazaran.
Zemin olarak yani stat olarak uzak şehire ama zemin olarak iyi olması bizim avantajımızdır yani her zaman.
Ankara güçlülerle konuştum. Onlar da şey diyor. Bursa maçı olmasa hiç gidesimiz yok oraya diyor.
Ya benim de gidesim yok. Çok şey Bolu'da zaten maç şey Bolu sınırlarında falandır herhalde şey Sıdat.
Yani Ankara Gücü maçı olmasa zaten.
Ben bir kere gitmiştim Ankaraspor maçına. Ya en yakın ev 3 kilometre ileride falan herhalde. Böyle mayın tarlası gibi bir şey var. Sınır gibi böyle. Ya hoş yani. Sonuçta maç yani. Benim için falan şey, Ankara'ya gezmeye gitmiyoruz yani.
Yani Ankara'cı olması yani sonuçta orada arkadaşları, dostları görmek, onlarla birlikte olmak bizim için daha ön plana çıktı bu maç için.
O yüzden geceden çıkılma kararı alındı herhalde.
Yani geceden çıkıp sabahleyin orada olup
Kafile başkanı bilgileri verir.
Vallahi ben insanlar bazen yadırgıyor beni ama ben Ankaragücü Bursaspor maçlarında takım tutmuyorum.
Kafile başkanı Gökhan Özgelmez.
İki sefer takım tuttum ben şu takım yensin dedim.
Ha işte can alıcı konuya geldik. Yürü.
Küme düşmeden bir sene önce 2003 yılında burada Bursaspor yensin istemiştim. O maçta 2-0 Ankaragücü yenmişti. Geçen seneki maçta da Ankaragücü yensin istemiştim. 2-0 Bursaspor yenmişti. Ben takım tutmuyorum. Ben orada arkadaşlarımı,
bu sene berabere biter abi.
dostlarımı, abilerimi, kardeşlerimi görmeye gidiyorum. Önemli değil yani. Bu dostluk ömür boyu devam etsin.
Biraz da özenti de olduysa. Ha keşke olsun yani, aman gitsin işte Göztepe'yle Fenerbahçe. Ya vallahi o bizi şey yapmıyor.
Karşıyaka dostu olsun.
Yani İnşallah iyi örnekler oluruz. Yani kavgamızla, gürültüyle işte yani o fair play dışı davranışlarla gündeme gelmektense böyle şeyler daha hoş yani. Hoş zaten başarıyı Şey yapıyorsun, başarıyı kovalıyorsun. Sen başarıyı aç bir camiasın. Bunun için artık düşmanlar edinmek falan gerek yok yani.
Ya hayatın hiçbir evresinde düşman edinmeye gerek.
Artık sempatik şeyde Kayseri'de çok dışarıda bekliyoruz. Çok komik. 4 kişi geldi. İşte hoş geldiniz falan. Ben dedim Kayseri herhalde. Sivas'tan gelmişler.
Evet.
Ya çok enteresan bir olay. Ben şimdi onu kendimi onun yerine koyamıyorum. Ben hayatta gitmem mesela. Ama demek ki bir yerde bize karşı bir sempati var. Nedir? Bunlar işte Ankaragücü bile olayı bile bu sempatinin bizle dost olabileceğini, bizim büyük tribün olduğumuzu kanıtlarıdır bunlar yani.
Yani hem bizim hem Ankaragücü'nün karşı.
Yani hem bizim hem Ankaragücü'nün.
Şimdi ihtiyarlar konuştu. Zamanında temellerini atanlar. Gençler ne düşünüyor?
Ya sonuçta Ankaragücü bizim şehit abimizin bir mirası. O en kötü ihtimal Ankaragücülerle bir papaz olsak bile bu şehitliğimize saygı göstermemiz gerekiyor. Sonuçta en son Fenerbahçe maçında bile Gebze'den gelen arkadaşımız vardı Kadıköy'e. Sonuçta bize herkes sempati duyuyor bunda. Sempati duyuyor.
Senin kaçıncı Ankaragücü deplasmanı?
Üçüncü Ankaragücü deplasmanı.
Yine Fehmi abiyle mi gittin abi?
Yine Fehmi abiyle gittik.
Neler yaşadın? Nasıl gözlemlerin neler?
Ya sonuçta bizi çok güzel karşıladılar.
Nasıl?
Ya normalde deplasman değil de sen kendi evimizde maç yapıyormuşuz gibi rahat rahat dolaşıyoruz onlarla. Rahat rahat abi kardeş gibiyiz. Bir sorunumuz olduğumuzda yine onlara gidiyoruz. Çok güzel yani.
Tabii Fehmi abiyle gezmek de ayrıcalık tabii Ankara'da.
Tabii Fehmi abiyle gitmek daha, daha bir ayrıcalık.
Together, I'm calling your name forever. So take me to heaven. Tell me I'm yours forever.
Abi bunlar bu kadar. Bunlardan fazla yok daha.
He.
Burada yeterli mi bu kadar?
Şampiyonluk diye.
Olmadı.
Kalbimizdesin, gönlümüzdesin, seviyoruz seni.
Kısmet olmadı.
Kalbimizdesin, gönlümüzdesin, seviyoruz
Al.
Nerede?
seni. Her zaman spor sesleri yükseliyor göklere.
Erzincan'da yok. Ulalarda.
Taraftarın yanında her zaman tribünlerde, her zaman her yerde, dünyada, evrende Bursaspor kalplerde.
6 ileri galiba dayı bu. Ya ben arabaya yemin ediyorum arabaya hastayım ya.
Her zaman her yerde, dünyada, evrende Bursaspor kalplerde.
Yani şimdiki arabalar demek ki tam konfor be dayı. He?
Ne Beşiktaş ne Fenerbahçe, ne de Galatasaray, lay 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 lay.
Çocuklar bak isterseniz biriniz inin.
Kalbimizde ölene kadar Bursaspor sevgisi yaşar.
Onun için diyorum ha, yoksa benim için.
Hı hı.
Never wanna be all alone. Never go away. I found the only place where I belong. Boy, you know just what to say. You're the only one that holds the key to unlock my door. So open up the gates I set.
Maçı galip bitirdin. Alkışlayacaksın gidecek. Bitti bu kadar ya. Biz çok her şeyi abartıyoruz.
Şimdi maçtan sonra şey geliyor. Ya zaten şeyi açıkladılar.
Korkunç abartı.
Biz timsah yürüyüşünü belli bir işte Avrupa falandan sonra yaparız dediler.
Yok, deplasmanda da yapmıyorlar özellikle tahrik olmasın diye.
Ama yok şeyde statta bakıyorum maç bitiyor. Timsah yani taraftarda şey var. Ben merkezcilik var. Hemen şey benim dediğim olsun.
Evet, evet.
Adamlar seviniyor böyle eğleniyor. Bırak onları onlar gibi eğlenelim biz de yani.
Tabii ya.
Onlara bir uyalım. Yok biz hayır sizin dediğiniz şey değil. Biz ya böyle timsah şov yapacağım da timsah şov yapacağım. Geçen sene bir rezalet yaşadık ya şey.
Şinland'da da öyle.
<laughs> Yani
Ya bir de şu olur. Son maçta şampiyon olursun. 20 bin kişi timsah yapar. Mesela bu da olabilir.
O ayrı konu. O yani
He, olamaz mı?
ayrı konusu.
Yani
O özel olmalı yani o
olur.
değil mi?
Özel.
Evet.
timsah bir şey böyle şey her maçta her golde falan yani o zaman özelliğini yitiriyor yani şey
Bir sefer olacak tamam.
Kalmaz abi.
bir değeri kalmıyor. Ha çok özel sen gelirsin burada kupada şeyde Fener'e 4 tane atarsın.
Dört elersin yaparsın.
Ondan sonra yaparsın hiç kimse de sesini de çıkarmaz. Çok hoş bir ambiyans olur yani. Ama öyle her maçta her golden sonra her galibiyet İstanbul Belediye ya timsah şov yani ne alakası var?
Yapmanın anlamı yok.
We're falling, caress me, touch me and say you love me. So take me to heaven and tell me I'm yours forever. If only you would come to realize we are meant just for each other, and we can make it work and last forever. We're falling together. I'm calling your name forever. So take me to heaven. Tell me I'm yours forever. We're falling. Caress me, touch me and say you love me. So take
Saatlerimiz 8.30'u gösteriyor. Ankara'ya 30 kilometre kaldı yaklaşık. Molamızda Texas grubundan bir otobüste biz de aynı yerde mola verdiler. Yaklaşık yarım saat 40 dakika sonra Ankara Kızılay'da olacağız.
Never wanna be all alone.
Duracak yer bulamadık diye.
Never go away. I found the only place where I belong. Boy, you know just what to say.
You're the only one that holds the key to unlock my door, to open up the gates and set me free.
Dur buraya yanaşalım çünkü bu araba çıkabilir abi.
Yok, bir şey demezsin. Durmayacağız abi, durmayacağız.
Bir arkadaşı alacağız.
Bir arkadaş alacağız.
So take me to heaven, tell me I'm yours forever. We're falling, caress me, touch me and say you love me. So take me to heaven, tell me I'm yours forever.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Could you be the only one for me? Tell me what you feel. I want you to be honest and for real. Let's kiss and close the deal. How can I be the one that makes you smile? Light your face up like the sun. My love is innocent, just like a child. Let me be the only one. We're falling together.
Afiyet olsun.
I'm calling your name forever. So take me to heaven. Tell me I'm yours forever. We're falling. Caress me, touch me and
Buraya nasıl geçmiş oğlum? Atkıları değişelim de değiştir atkıları.
Forever.
Sonu her masada canımız feda Bursaspor'um sana, aşık yeşil beyazına. Hoş geldin, hoş geldin, başka dostu yok. Hoş geldin, hoş geldin, başka dostu yok. Hoş geldin Bursa'dan, başka dostu yok. Bursaspor, hey, oley! Bursaspor, Bursaspor, hey, oley! Bursa, lay, lay, Ankara gücü, lay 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 lay, Ankara gücü, lay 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 lay. Bursaspor, Bursaspor, hey, oley! Bursaspor, Bursaspor, hey! Ankara, Ankara, Bursa, Ankara, Bursa, Ankara, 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 Bursa. Beyaz! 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 Bursa! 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 Lacivert! Lacivert! Lacivert!
Vallahi Ahmetciğim, şimdi ilk yarıya bakılırsa biz Ankaragüç'ten daha iyi oynuyoruz yani. Ama fakat kanatlardan bindirmeleri yapamıyoruz. Değişik kadro çıktı. Yani ama tahmin ediyorum gol atanın olacak maç yani Ahmetciğim. Ben öyle düşünüyorum.
Tek gol mü olur diyor.
Tek gol olur herhalde. Yani o da öyle biter yani. İnşallah biz atarız, biz bitiririz yani.
Bir ol ve sıçar.
Bursa 1, maalesef karşı takımımızda 0.
Varız değil mi? Varız varız.
Ne yazıyor?
Abi.
Tevfik Komutan'a sevgilerle Ömer Erdoğan.
İyi ya.
Vay vay vay.
Bu maçta bana skor sorma Ahmet.
Lütfen sayın basın mensubu.
İyi valla, sen ne yaptın?
Gürkan abinin istediği sonuç oldu. Berabere bitsin dedi.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslısınız. Bundan sonra bu takım herkese 3-5 atar. Siz yırttınız ha. <laughs> Hayırlı yolculuklar olsun. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, Allah razı olsun başkanım.
Gürkan'cığım. Bir de çıkacak mısınız? Hayır, şeyler gelmiyoruz.
Yola çıkmıyor.
We're falling together. I'm calling your name forever. So take me to heaven. Tell me I'm yours forever. We're falling. Caress me, touch me and say you love me. So take me to heaven and tell me I'm yours forever. How could you be the only one for me? Tell me what you feel. I want you to be honest and for real. Let's kiss and close the deal. How can I be the one that makes you smile? Light your face up like the sun. My love is innocent, just like a child. Let me be the only one. We're falling together. I'm calling your name forever. So take me to heaven. Tell me I'm yours forever. We're falling. Caress me, touch me and say you love me. So take me to heaven and tell me I'm yours forever. If only you would come to realize We are made just for each other, and we can make it work and last forever. We're falling together. I'm calling your name forever. So take me to heaven. Tell me I'm yours forever. We're falling. Caress me, touch me and say you love me. So take me to heaven and tell me I'm yours forever.